Merhaba, eğer Türkiye'de öğretmen olmak gibi bir hayaliniz varsa bu bölümü sakın kaçırmayın. Çünkü öğretmen atama süreci baştan aşağı değişiyor. Hadi gelin bu yepyeni sistemin tüm ayrıntılarını birlikte masaya yatıralım. Peki, Türkiye yeni öğretmenlerini nasıl seçecek, nasıl işe alacak? Şunu söyleyeyim, eğer öğretmen adayıysanız bildiğiniz kuralların çoğu değişti. Artık sınıfa giden yol yepyeni bir rotadan, bambaşka bir haritadan geçiyor. Evet, iki bin yirmi beşten itibaren resmen yürürlüğe girecek yeni bir yönetmelik var. Bu yönetmelik hem Millî Eğitim Akademisi diye bir kurum kuruyor, hem de işe alım sistemini tamamen değiştiriyor. Biz de şimdi doğrudan bu resmi belgeden yola çıkarak size bütün süreci adım adım anlatacağız. Nelerden bahsedeceğiz? Şöyle bir bakalım. Önce yeni yol haritasını konuşacağız. Sonra ilk adım olan giriş sınavı, ardından eğitim akademisi süreci, oradan göreve atanma ve son olarak da sözleşmeli öğretmenlik dönemi. Yani ilk sınavdan kadrolu öğretmenliğe giden bütün yola bakacağız. Evet, ilk durağımız yeni yol haritası. Gelin önce büyük resme bir odaklanalım. Bu yeni sistemin tam merkezinde adını artık sıkça duyacağınız bir yapı var: Millî Eğitim Akademisi. Peki, nedir bu Millî Eğitim Akademisi ya da kısaca akademi? Şöyle düşünün, burası artık atanmak isteyen bütün öğretmen adaylarının geçmek zorunda olduğu, hem teorik hem de pratik eğitimlerin verildiği zorunlu bir hazırlık kurumu. Yani artık akademiden mezun olmadan öğretmen olunamayacak. Peki bu yolculuğun ilk adımı ne olacak? Karşınıza çıkacak ilk büyük engel ya da fırsat diyelim, yeni ve standart bir sınav. İşte bu sınavın adı M B A G S, yani Millî Eğitim Bakanlığı Akademi Giriş Sınavı. Bu kısaltmayı aklınıza iyice yazın çünkü artık çok sık duyacaksınız. Bu sınav aslında akademiye girmenizi sağlayacak o sihirli anahtar gibi bir şey. Peki bu M B A G S hakkında ne bilmemiz gerekiyor? Birkaç kritik nokta var. Birincisi, sınavı hepimizin bildiği Ö S Y M yapacak. İçeriği, öğretmenlik mesleğinin gerektirdiği yeterliliklere dayanacak. Detaylar tabii ki sınav kılavuzunda açıklanacak ama en önemli nokta şu. Aldığınız puan bir sonraki M B A G S yapılana kadar geçerli. Yani puanınızın ömür boyu bir geçerliliği yok, bu çok önemli. Tamam, sınavı başarıyla geçtiniz diyelim, harika. Ama iş burada bitmiyor. Asıl hedef şimdi başlıyor. Eğitim Akademisi'nin kapısından içeri girmek. Akademiye kabul edilmek için de belli başlı şartlar var. Sadece sınav puanı yetmiyor. Bakalım nelermiş. Tabii ki önce alanınızla ilgili bir lisans diplomasınız olmalı. Sonra M B A G S'den ya da engelli adaylar için E K P S S'den istenen minimum puanı almış olmanız lazım. Üçüncüsü, güvenlik soruşturması ve arşiv araştırmasından temiz geçmeniz gerekiyor. Ve son olarak öğretmenlik yapabilir diyen bir sağlık raporu almanız şart.
Ancak burada çok önemli bir ayrım var. Dikkat! Adayların çoğu için bu sınav puanı zorunlu olsa da bazı özel durumlarda bu şart aranmıyor. Kimler bunlar? Mesela milli sporcular ya da sosyal hizmetler veya terörle mücadele kanunları kapsamında olan bazı adaylar. Onlar için akademiye girişte sınav puanı şartı yok. Gelelim sürecin en heyecanlı kısmına. Sınavı geçtiniz, akademiye girdiniz ve orayı da başarıyla tamamladınız. Peki sonra ne olacak? Akademiden sınıfa, yani o hayalini kurduğunuz öğretmenliğe giden yol nasıl işleyecek? Hadi bakalım. İşte atama süreci tam olarak şöyle işleyecek. Önce akademiden başarıyla mezun oluyorsunuz. Sonra görev yapmak istediğiniz okullar için tercihlerinizi sisteme giriyorsunuz. Peki neye göre yerleştirileceksiniz? İşte kilit nokta burası. Akademide aldığınız başarı puanınıza göre. Puanınız ne kadar yüksekse istediğiniz yere gitme şansınız o kadar artıyor. Yerleştirme sonucu size tebliğ edildikten sonra okulunuza başlamak için on beş iş gününüz var ve son adımda da yerel eğitim müdürlüğüne gidip o resmi sözleşmeyi imzalıyorsunuz. Ve bu sürecin en güzel yanlarından biri de hızı. Bütün bu yerleştirme işlemleri, yani tercih yapmanızdan göreve başlamanıza kadar olan her şey, akademiden mezun olduktan sonra en geç iki ay içinde tamamlanacak şekilde planlanmış. Yani uzun bekleyişler olmayacak. Tamam, sözleşmeyi de imzaladınız, artık resmen öğretmensiniz. Peki, yeni bir sözleşmeli öğretmen olarak sizin neler bekliyor? Önünüzdeki yol nasıl şekillenecek? Göreve başladığınızda bilmeniz gereken bazı temel kurallar var. Birincisi, görev ve sorumluluklar açısından kadrolu öğretmenlerden hiçbir farkınız olmayacak. Sözleşmeniz her yıl yenilenecek, size öğretmenlik veya okul yöneticiliği dışında bir görev verilemeyecek ve eğer bulunduğunuz okulda norm fazlası olursanız, yer değiştirmeniz için de belli kurallar devreye girecek. Ve şimdi kariyerinizin geleceği için aklınızdan hiç çıkarmamanız gereken o sihirli rakam geliyor. Evet, o rakam üç. Neden üç? Çünkü sözleşmeli olarak üç yıl görev yaptıktan sonra kadrolu öğretmenliğe geçmek için talepte bulunma hakkı kazanıyorsunuz. Yani üç yıllık hizmetin sonunda o kalıcı güvenceye kavuşma imkanınız doğuyor. Peki, tüm bu yapılandırılmış yeni yolculuk ne anlama geliyor? Türkiye'nin öğretmenlik mesleğinin geleceği, kalitesi ve istikrarı için nasıl bir etki yaratacak? Bu yeni, merkezi sistem gerçekten de eğitim kalitesini yukarı mı çekecek yoksa öğretmen adaylarının önüne yeni zorluklar mı koyacak? İşte bu sorunun cevabını hep birlikte zamanla göreceğiz.